Bismillahirrahmanirrahim. Bekar kalmanın İslami açıdan bir problemi var mıdır? Kıymetli kardeşlerim, bekarlık sultanlık diye insanlarımıza maalesef anlatıyorlar. Aslında bekarlık tam bir sefalettir. Sultanlık olan evliliktir. Aile kurmaktır, sorumluluk almaktır. İnsanlar bekarlılık sürecinde sorumluluk almadığı için, bir mesuliyet üstlenmediklerinden dolayı bunu bir sultanlık, bir rahatlık olarak telakki ediyorlar. Halbuki biz kendimizi değil, toplumumuzu, ailemizi, İslam'ı, Müslümanların geleceğini düşünerek hareket etmeliyiz. Bu bağlamda aile yapılanmasına önem vermek zorundayız. Dinimiz evlenmeyle alakalı çok ciddi teşviklerde bulunmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz yine وَاَنْكِحُ الْاَيَامَ مِنْكُمْ veya diğer ayet-i celilelerde bize açıkça ve çocuklarınızı, yani sizin elinizin altında olan kimseleri evlendirin diye emirde bulunmuştur. Yine Peygamberimiz hadis-i şerifte en nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi terk ederse o benden değildir buyurmaktadır. Yine başka bir hadis-i şerifte şirarukum uzzabukum, sizin en şerlileriniz bekarlarınızdır diye buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine başka bir hadis-i şerifte tenâkehu tekâtheru, evlenin ve çoğalın. Kıymetli kardeşlerim, bekarlık İslami bir hayat tarzı değildir. Ha, belirli özel durumlar olur, bazı insanların evlenmemesi gerekebilir. O ayrı bir şey, o istisnalardır. Ama İslam'da asıl olan evliliktir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlenmiştir, çocukları olmuştur. Bugün öyle bir durum var ki maalesef gençlerimizi evlilikten uzaklaştırıyor. Ya nasıl evlilikten uzaklaştırabiliriz? Bugün bekarlık nasıl tasvip edilebilir bir şey olabilir? Haramların, açıklığın, fuhşiyatın, nefse hitap eden her şeyin en zirvesinden insanlara sunulduğu bir dönemde insan evlenmeyerek nasıl iffetini, namusunu koruyabilir? Nasıl harama düşmeyebilir? O yüzden evlenmediğiniz müddetçe dininizi tam bir şekilde tekmil de etmiş değilsiniz. Evlenmek suretiyle insan dini yaşantısını tekmil eder, kemale erdirir. O yüzden bekar kalmak İslami bir olgu değil. İslam'ın tavsiye ettiği bir yaşam tarzı değil. Düşünün Efendimizin hadisini. En şerlileriniz bekarlarınızdır. Niye? Harama düşmek var. Zinaya düşme ihtimalim var, harama bakma şeyim var, başka birçok mefsedatı var. Böyle bir ortamda İslam bunu istemez. O yüzden İslam bizi hep evlenmeye, helalimize ancak bir ünsiyet kurmaya ve üremeye, yani çocuklarımızın olmasına teşvik etmiştir. Hatta Peygamberimiz hadis-i şerifin devamında buyuruyor. Evlenin ve çoğalın ki ben ahirette sizin çokluğunuzla övüneceğim. Ancak günümüzde insanlar evlenmiyorlar. Çünkü çok seçiciler. Evlenenler hemen boşanmayı yelteniyor.
Hadi diyelim ki boşanmadı, çocuk yapmıyorlar. Çocuk yapmadığı sonra birbirlerine ciddi manada huzursuzluk oluyorlar. Yani hadi bu bekar var, kurtardık, evlendirdik diyelim. Ondan da bitmiyor yine. Aman yuvası devam etsin. İlk kavgada hemen boşanmayı düşünüyorlar. Ya hadi idare edelim diyoruz. Ya çocuk yapın, yok diyor, ben çocuk yapmam diyor, uğraşamam diyor. Ya hadi çocuğu ikna ediyoruz. Diyoruz ki güzel çocuk yetiştirin, telefonlara mahkum ediyoruz. Böyle velilik olmaz. Böyle ebeveynlik olmaz. Böyle bir insanlık olmaz. Böyle bir kulluk da olmaz. Hiçbir şeyden, hani hiçbir şeyin sorumluluğunu alma, her şeyden kaç. Böyle bir durum olmaz. Bakın hem dini olarak hem milli olarak bizlerin evlenmesi ve nesil sahibi olması gerekiyor. Bu konuya dikkat etmemiz gerekir. Zinadan korunmanın günümüzdeki tek yolu bu. Bugün insanlar evliyken zinadan korunamıyorlar. Çünkü niye? Ya evde helali var, o kadar bozukluk var ki adam kendini koruyamıyor. Dışarıda çalışıyor, kadın ortam karışık ortamlarda çalışıyor, koruyamıyor. Sen nasıl bekarken koruyacaksın? O yüzden hatta bakın sahabe-i kiramdan birisi ölüm yatağında diyor ki, hanımı da kendisi de ölüm yatağında. Diyor ki eğer hanımım benden önce ölürse beni hemen evlendirin. Yani düşün, ölüm yatağında ölecek. Diyor ki hanımım benden önce eğer ölürse hemen beni evlendirin. Soruyorlar ya, diyorlar sen zaten ölüm yatağındasın, seni niye evlendirelim? Hayır, ben Rabbime bekar olarak çıkmaktan haya ederim. Ben zira Resulullah'tan duydum ki sakın Allah'a bekar olarak ulaşmayın. Ben Rabbimin huzuruna bekar olarak gitmek istemem. Mesele sadece evliliği cinsellik olarak düşünmeyin. O yüzden lütfen evlenin. Evlilikle birbirinizi idare edin. Nesil sahibi olun. Şuurlu nesil yetiştirin. Toplumun aile yapısı bozulduğu zaman da toplum kalmaz. Ülke kalmaz, millet kalmaz, vatan kalmaz, dini duygu kalmaz. Hiçbir şey kalmaz. O yüzden bekarlık İslami bir hayat tarzı değil. İstisnalı olur. Bir adam çok problemlidir. Ha bu adamı evlendirmeyin. Çünkü niye? Evlense karısına zulmedecek. Bu adamınki ayrı. Ama doğru olan evlenmektir. Faziletli olan budur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.